Dört Mevsim Bakım Merkezi yaşlılarından
sizlere mesajlar var.
Ben yetmiş iki yaşındayım. Evde kal Türkiye'm.
Bu hastalık bitecek, sevdiklerimizle bir araya geleceğiz.
Ko- konuşayım mı? Evinde kal, mutlu ol.
Benim için evde kalın.
Korona olduğu için kurumdan dışarıya çıkmıyoruz. Korunmak için. Herkesin de çıkmasını yasaklıyorum. Teşekkür ederim.
Biz e, huzur evinde yaşıyoruz. E, zafer sonunda bu koronavirüsü yenerek insanların olacak ve e, biz şu anda e, bahçeye dahi inmiyoruz. Sizler de evinizde kalın. Bu koronavirüsün yayılmasını önleyin lütfen.
Biz dört mevsim Konyaaltı Bakım Merkezi'nde kalıyoruz. Bugünler de geçecek. Herkesin evinde kalması şu sıralar çok iyi olur. Kazanacağız, zafer bizim olacak.
Biz bakım merkezindeyiz. Mutluyuz. Sizler de evinize kalınız.
Eve engel değil mesafeler, sağlığımız için evde kalalım.
Evde kalın.